Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kulaklık açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi kulaklığımız var. Kulaklık aldım bugün. Fiyatı 120 TL. Şöyle. Böyle kırmızı renkte kulaklık. Bluetooth arkadaşlar, kablolu değil. Videomuzda kameramızı inceleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açacağız. Şimdi arkadaşlar ben daha yeni açıyorum. İlk defa, yani bende de heyecan var daha doğrusu. Bir de arkadaşlar geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Okulum açılacak. Okulum 5. sınıfım. Açıldığı zaman çekim yapacağım. Video çekimi yapacağım. Umarım siz de izlersiniz. İşte akşamdan çekim yapacağım. İşte çantama ne koyacağım onları yapacağım. Umarım siz de izleyip beğenirsiniz. Şimdi geçelim. Nasıl açılıyor ya bu? Şöyleymiş. Açtık. Arkadaşlar. Arkadaşlar kulaklığımız çıktı. Evet arkadaşlar, kutumuza atıyoruz hemen şöyle bir yana itelim. Şöyle arkadaşlar kulaklığım. Abi çok güzelmiş rengi ya. Arkadaşlar çok güzel, bir de böyle kırılabiliyor. Kırılabilmesi benim için çok güzel. Ha, peki bu da kırılabiliyor mu? Ha, kırılıyormuş. Arkadaşlar bakın şöyle kırılabiliyor. Şöyle. Bir de içinden arkadaşlar şarj adaptörü çıktı. Bunu şarj ediyoruz. Bakın kablo çıkmadı arkadaşlar. Kamera düştü bir saniye. Şöyle çıkmadı. Bakın sadece şöyle bir kablo çıktı. Göstereyim size. Az önce arkadaşlar birden kamera böyle oturdu. Herhalde hiç sıkmamışım ben şeyini. Elimde çekeceğim ondan dolayı. Arkadaşlar şu paketi çıkarmak gerekecek. Şimdi bir saniye. Böyle durdurduk. Şu paketi çıkaralım. Ah, çıktı. Bir de böyle büyüyormuş arkadaşlar. Bakın. Şöyle büyük küçülebiliyormuş. Bu da aynı şekilde.
Çok güzel. Arkadaşlar özelliklerini şuradan bir bakalım. Burada şöyle bakın, tuşları gördünüz mü? Şurada böyle arkadaşlar burada artı tuşu var. Şöyle bakın şurada. Hafif gözüküyor ama çok belirgin değil. Ben de burada yani çok belirgin göstermemiş. Şöyle arkadaşlar şurada tuş var. Burada duraklatma, başlatma var. Burada ses kısmı var. Burada da arkadaşlar Bluetooth'a bağlama var şurada. Bakın şurada Bluetooth'a bağlama var. Şöyle 1, 2, 3, 4. 4 tane şey var arkadaşlar. Ben beğendim. Güzel bence. Şöyle yani güzel bir model. Güzel yani arkadaşlar, rahat. Bir takalım biz. Bakın şuralarda şöyle şey rahat. Arkadaşlar kamerayı ayarlamam. Arkadaşlar videoyu duraklatıp kamerayı ayarlamam gerek benim. Çünkü durmuyor bu kamera. Arkadaşlar kamerayı sonunda ayarladım. Biraz sıkmak gerekti. Şöyle arkadaşlar burada da kablosu var. Şunu bir açalım hemen, ben bir arkada açayım. Arkadaşlar şöyle açtım kablosunu. Şöyle arkadaşlar çok uzun bir kablo da değil. Şöyle başlık buraya da takıyorsun. Nereden takıyorsun bunu? Nereden? Yani şuradan takıyorsun herhalde. Arkadaşlar buradan takıyorsunuz herhalde. Şurada bir delik var. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan takılsa iyi olur. Arkadaşlar böyle oldu. Arada boşluk kaldı şurada. Neyse belki ben yanlış takıyorumdur. Böyle de taktım, öyle girmiyor. Böyle de başka yerinde de giriş çıkış yok. Neyse arkadaşlar benim abim bu konuda çok bilgilidir. Onu dinleriz biz de arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz kısa oldu. Biraz 5 dakikalık oldu. Ama şu an 5 dakikada yeter. Zaten ben de sıkıldım yani birisi çekse. Arkadaşlar şöyle kutumuz da böyle. Tabi gösterelim. Şöyle bir şey. İsteyen olursa bakabilir. Wireless diye bir markası var herhalde. Burada da bir marka yazıyor. Enjoy diyor. Arkadaşlar güzel bir şey. Müzik de arkadaşlar videoyu duraklattığımda dinlemiştim. Kameraya takarken biraz heyecanlandım da dinledim. Arkadaşlar sesi bayağı iyi çıkıyor. Tek sorun şurada var arkadaşlar.
Burada sesini açarken zar böyle bağlanıyor. Öyle yapıyorum, öyle aradan bir 2, 4, 5 saniye geçiyor, öyle bağlanıyor. Orada sıkıntı var. Böyle burası rahat. Siz de tereddüt etmeyin. Rahat bir şey. Tek şurada sadece bir bez var. Diğerisi sert. Burası da arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Aslında böyle şey değil yani, nasıl desem. Böyle sert bir tabakası yok. Şöyle plastik gibi. Şöyle bir şey arkadaşlar. İki tane malzeme çıktı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olun. Tekrar başta söylemiştim. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada okul videosu da gelmesini istiyor musunuz? Bakın, yeni çanta da aldım bu arada. Şöyle yeni çantayı şöyle şuradan birazcık böyle göstereyim. Ama kırmızı gözüküyor herhalde. Kırmızı değil rengi. Rengi pembe. Rengi pembe ve siyah. Eğer arkadaşlar size bu videonun gelmesini istiyorsanız abone olun. Abone olun. Kanalıma da abone olun. Ona da abone olun. <laughs> Ve bir tane de şey alacağım arkadaşlar. Kalemlik alacağım. Siz de abone olun. Bekliyorum. Diğer videomuza geliyor. Görüşürüz. Bye bye.